Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Geldin mi oğlum?
Ne yapıyorsun abi?
Hani bu işi sen yapacaktın?
Bu işi ben yapacaktım.
Ha? Nasıl oldu bu iş bana döndü gene?
Benim başka işlerim vardı. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Senin yapman gereken işi yapıyorum işte. Zipleri temizliyorum altından. Kaç yıllık zip kim bilir bilmiyorum ama.
Neden yaptın bu işlemi?
Neden yaptım? Açık ve net bir şekilde görünüyor zaten neden yaptım. Bak bir sürü zip var, şey vardı. Burada çürükleri çıkardık ortaya.
Evet.
Zipten görünmüyordu. Buradaki çürükler çıktı ortaya. Buradaki hatalar çıktı ortaya. Bunlar çürük değil, hata. Onlar çıktı ortaya. Amacımız bunun altını da üstü gibi yapacağımız için boyasını, ıvırını, zıvırını, her şeyini mecburen bu altını da kuru saca kadar inmek zorundayız.
Evet. O zaman gösterelim arkadaşlar. Şöyle göstereceğim ben size. Burası temizlenmemiş taraf. Zift. Bunlar yıllar içerisinde üst üste atılmış. Neden atılmış diyeceksiniz. Şimdi normal saç bu halde olduğu için, paslanma ve çürüme yaptığı için normal standart bir işlemde bu ziftleri atıyor arkadaşlarımız arabanın altına ki arabanın altı pislenmesin.
Lafını keseceğim.
Evet.
Bu zipleme olayı eskiden yapılırdı. Ya bundan 10 sene önce, 5 sene önce zamanlarda yapılır. Şimdi bunun yerini pütür dediğimiz bir malzeme aldı. Eskiden benzinliklerin içinde yanında ziftçiler olurdu.
Evet.
Giderdin, arabanı havaya kaldırırdı. 2 senede bir, 3 senede bir ziplerdik altını ki çürümesin diye.
Çürümesin diye atılıyormuş zamanında.
Ama nasıl olursa gene çürüyor.
Burası temizlenmemiş taraf. Gelmesin böyle. Burası da temizlenmiş taraf. Şöyle bir genel göster arkadaşlarımıza. Yani bu temizlik aşamasını hem boyamak için yapıyoruz, doğru anladım değil mi?
Tabii.
Hem de kötü, pis, çürüklü yerleri tekrardan onaracağız arkadaşlar biz. Bazı yerler şöyle göster Mesut. Mesela şöyle yerler var. Mesela dudak dudağa gelmemiş. Vatandaş üst taraftan kaza yapmış, darbe görmüş. Vatandaş üst taraftan parçayı değiştirmiş ama alt dudaklar tutmuyor. Şöyle gösterelim. Bir de şurayı gör. Şunlar var mesela. Bu işlemler yapılacak. Bunlar onarılacak. Yani bunlar tekrar değişecek birçoğu. Sonra macun çekilip zımpara yapılacak. Sonra astar atılıp arabanın dış gövdesinin rengine boyanacak arkadaşlar.
Peki neler yaptın abi? Bunu temizlemek için neler yaptın?
Neler yapmadım diye sorsam daha hayırlı olur.
Kaç saattir buradasın mesela? Saat kaçta geldin buraya bugün?
Bugün sabah saat 10 gibi geldim.
Evet.
Biraz keyif yaptım bu sabah.
Evet.
10 gibi geldim. Ondan beri sadece bu kadarını yapabildim.
Ondan beri sadece bu kadarı yapılıyor arkadaşlar.
Ve saat sanırım şu anda kaç? 9 falan herhalde.
Yani saat 10'dan beri bu işlem o kadar zor bir işlem temizlemesi. Yıllardır şey yapılıyor. Yani ortalama saat 10'dan beri 180, 1.80 falan temizlenmiş.
Ne yapıyorsun lan? İşin çoğu bitti. Şimdi burası kaldı sadece.
Şimdi burası kaldı değil mi?
Ama saplantı yaptı bende yani sabahtan beri.
Şuralar yapılıyor. Evet.
Neler kullandığımı sordum.
Neler kullandın onu da bir söyle.
Önce hafif bir pürmüzle zifti yumuşattım.
Evet. Evet.
Sonra makinama şöyle göstereyim çocuk arkadaşlar. Makinama bilimum tel fırça malzemeleri takarak önce girebildiğim kadar makineyle girdiğim yerlere tel fırçayla girdim.
Evet.
Ondan sonra diş macunu fırçası da kullandım. Bunu da kullandım. Bir tane daha vardı bir fırçalama aletlerim. Şunu kullandım. Bunları kullandıktan sonra bu sefer mazota başladım. Yaklaşık 5 litre mazotla da yumuşata yumuşata hem silerek Scotch Brite'la hem tel fırça kullanarak temizledim. Ama gerçekten lanet bir iş.
Dükkanı zaten mahvetmişsin abi.
Evet, mahvoldu burada.
Bu dükkan nasıl temizlenecek?
Dükkanın mahvolduğu bir şey değil de bu mazot kokusundan nasıl kurtulacağız?
Hamama gideceğiz diyeceğim de hamamlar da kapalı. Nasıl yapacağız bilmiyorum yani.
Oğlum bugün kurtulsan ne olacak? Yarın gene bulaşacak.
Aynen. Şimdi bundan sonraki aşama benzin mi sıkacağız şimdi? Nasıl yapacağız?
Benzini sıkma sebebim mazottan kalan kalıntıları yok etsin sabaha kadar.
Evet. Evet.
En azından kurutsun. Yani mazot kurumaz çünkü.
Aha.
Mazot yanmaz da aslında. Tutuşmaz da. Ama yarın orada pürmüz kullanacağım için ben gene de tedbiri elden bırakmamak adına bu gece benzini sıkacağım ve sabaha kadar mazotun kalıntılarını yok edeceğini düşünüyorum.
Peki.
Balata spreyi de sıkabiliriz.
Evet.
Ama şu anda bu saatten sonra balata spreyini bulma şansımız yok.
Evet. Her yer kapandığı için.
Ben benzin uygulayacağım. Hem benzin biraz daha temizleyecektir onu.
Başka eklemek istediğim bir şey var mı video ile ilgili?
Var.
Ne o?
Verdiğin sözleri tut, yarın.